Bende bir sıkıntı olacak mı?
Yok.
Yani bende bir sıkıntı olacak mı verdikten sonra?
Yok.
Ha?
Öldükten sonra her şeyimi alabilirsiniz. Sinan sana ben beynimi vereyim.
Ay soruyorum. Ay hocam.
Apo sen neyimi istiyorsun?
Ay.
Ben senin güzel pamuk kalbini istiyorum.
Ben ne yapayım senin beynini hocam? Senin beynini ne yapacağım ben ya?
Rasim. Niye?
Ne yapayım ben senin beynini hocam?
Hayır mesela istiyorsan hani kenarda kalsın, isteyince değiştirirsin, tekrar koyarsın.
Tuhaf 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 beyin. Senin beynin çok tuhaf. Ya senin hocam senin beynin tuhaf. Ben ne yapayım senin beyin? Senin kalbini, bak senin kalbini alabilirim.
Ertem sen de bir şey mi istiyor musun?
Senin kalbini, beynini almam.
Kalbine o.
Çünkü beynin tuhaf senin. <laughs> Başka başka bir alemde senin beynin. Ama kalbin iyi kalpli olduğunu biliyorum.
Ben dedim ya, ben pamuk kalbini al, pamuk kalbini aldım.
Şimdi ama Rasim kardeşime eğer bende bir sıkıntı olmayacaksa veririm ciğerimi.
Evet.
Sağ olsun.
Hocam
Ben hocanın böyle diyeceğini peşin biliyordum, sen bilmiyor musun?
ama şu var hocam. Yo ben belki
Bu zihniyet
Hocam böyle sevmiyor
değişmiştir dedim.
Türkiye'yi Katar'a çevirir.
hocam. Hocam bak sevmiyor.
Katar'a.
Hocam neresi Katar? Sneijder 28
Hocam yapma.
Katar basmaya Katar.
yaşına geldi, yapma.
Hocam Petr Cech gelmesi.
Rasim konuş.
Ya gelse oynasa benim hoşuma gider.
Ya artık bunu konuşmaktan anamız ağladı. Ya bu kardeşim evrensel bir bilimsel kural bu.
Sen mutlu olmaz mısın ya?
İyi olan rekabeti arttırır. Petr Cech gelse Tolga Zengin hareketlenir. Herkes hareketlenir. Hayrettin Demirbaş dandik bir kaleciydi. Simovic geldi. Onu göre göre toparlandı. Sonra yeniden battı ama Hayrettin Demirbaş 6-7 sene Simovic'i örnek alarak çok üst düzey kalecilik yapmıştır.
Nerede? Tamam da.
Her zaman öyledir. Abdülkerim Durmaz da mesela çok yetenekli bir oyuncuydu. Sinan Engin de. Döneminde çok daha ileri oyuncularla oynasalardı daha ileri giderlerdi.
Yasaktı.
Bu böyleydi.
İki Yugoslav vardı.
Türkiye'de eskiden yabancı araba yasaktı. Kaportasına eşeklerin yediği arabalara binerdik. Yabancı arabalar geldi. Bizim yerli arabalar da ilerledi. Şimdi çok sağlam bir otomotiv sektörü var Türkiye'de. Yabancı bankalar geldi. Türk bankacılığı gelişti. Sapasağlam bankacılığımız var. Bu da öyledir. İyi oyuncu gelecek ama. Kazma gelmeyecek.
Şimdi
Ne öyle bizim Galatasaray'ın geçen sene aldığı gibi rezil rüsva oyuncular gelmeyecek.
Tamam sinirlenme.
sinirlenme,
Aa, şimdi aklıma
<laughs>
sakin olun.
geldi yine oradaki hırsızlıklar aklıma geldi.
Evet. Şimdi 15 numara bir gelsin.
Bağırıyordu, sakin ol. Dün Petr Cech seyretmek bile zevk.
Petr Cech bateri. Aynı zamanda hocam bak adamın içinde sanat ruhu da var.
Petr Cech'i getirsin Beşiktaş.
He?
Helal olsun derim.
Sanat ruhu da var. Adam baterist yani sanat ruhu da var. Bu yönüyle de
Hayda onu karıştırma ya
Şimdi
bir
sanat.
Ertem ne güzel Bilic gitar çalar, bu bateri çalar.
izleyelim.
Ne güzel değil mi? Oo.
Beşiktaş Senfoni Orkestrası.
Bremen
Ya.
Sanata karşılar ya, inanamıyorum ya.
mızıkacıları gibi değil mi?
Hocam sanatçılardan özür dile.
Biri bateri diyor, biri sanat diyor. Bir gelsin o grafik ekrana arkadaşlar.
Bremen mızıkacıları gibi değil mi hocam karşılıklı?
Ertem hocam sanatçılardan özür dilesin.
Ne güzel olur.
Bir izleyelim, bir bateri çalışını bir görelim Petr Cech'in.
Sevmiyor hocam.
Petr Cech.
Burada Sinan Engin'in şarkısını söylüyor. Çalıyor daha doğrusu baterist. Hocam,
Benim şarkım bu.
Eye of the Tiger.
O da mı benim?
Senin antrenman müziği.
Ha doğru.
<laughs>
Rocky müziği.
Senin Simperofol'de az mı müzikle koşturdun karda
<laughs>
Ha, Kırım'da dağda.
dağda?
Sırtıma kalas şey vermiştim büyük bir.
Odunu. Ha.
Odun var, kalasları taşıdım. Abi, kar top.
Yani dünya çapında bir kaleci bu. Tabii ki bizim ülkemizde oynaması hakikaten hoş olur.
Eksi 20 derece.
Şimdi sen nasıl değerlendiriyorsun hocam?
Hocam sevmiyor gerçi de böyle transferler.
Bateri. Biliyorsun ben sanat aşığı bir adamım. İşte deminki espriydi. Bugün futbolcu dediğin adam kitap okuyacak, resim yapacak, sanatla ilgilenecek.
Sana da acı. Mesela hoca çok güzel dabruka çalar.
Dabruka çalışacak.
İlgilenecek hocam.
Tabii. Ne yaparsa yap.
Dabruka çalar çok güzel.
İstiyorsan bir şey yap. Kemal. Kemal
Ruhun gıdası hocam.
Hocam bir müzik aleti çalıyor musun?
Ruhun gıdası.
Dabruka çalar.
He?
Mandolin çalar hocam.
Ama Allah bana
Dabruka çalar ya.
He.
keşke müthiş bir keman çalabilme yeteneği verse.
Hocam çok
Öğrenirsin hocam.
Paganini gibi hocam.
güzel alet be.
Öğrenirsin hocam, keman ne ki?
Ne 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 Oo.
Keman bana göre müzik aletleri içerisinde en
Öğrenirsin.
İnsan sesine yakın valla.
zor öğrenilecek alet.
Hocam ne 6 ayda öğrenirsin, yutarsın bile.
Hayır.
Hayda, ne yaptın sen bunu ya?
Senin en güzel bak, senin çalacağın ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Kibariye'nin arkasında keman çalıyor.
Darbuka abiciğim.
Niye? O darbukayı hep
Darbukatör bayram vardı.
Darbuka tık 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 tık
çalıyorum zaten ya.
Hocam zurna zurna.
tık.
<laughs> Hoca zurna.
Burada.
Beyler aman aman sakın. Beyler sakın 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 sakın
Darbukatör.
Ne oluyor ya?
Zurna.
sakın.
Ne oldu hocam?
Zurnatör.
Sakın.
Zurna sesi.
Oo, hoca flütten bahsediyor.
Hayır hayır sakın sakın sakın.
Zurnacı.
He, anladım, anladım.
Haddimizi bilelim. Ha.
O caz. Ne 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 ne
Sus ulan sus. Ya şu var hakikaten.
Niye hocam?
Keman.
Ne var? Bir dakika, ne var onda hocam?
ne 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 ne
Niye algı yöntemi oluşturuyorsunuz anlamadım.
Sizler giderken ben geliyordum.
ne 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 ne.
Ha bir dakika, niye algı oluşturuyorsunuz?
Caz müziğinde en önemli enstrüman nedir Ertem?
SAKSAFON.
Şimdi bir
Seni kınıyorum.
Niye? Bir
şey söyleyeceğim size, dinleyin.
Ayıp kardeşim.
dakika, bir dakika, ne var? Niye? Ne ayıp?
Hocam öyle diyor.
Trompet.
Trompet cazda yok.
Nasıl yok? Gel iddiaya girelim.
SAKSAFON.
Var trompet de var.
O var da ama ne enstrümanın kralı SAKSAFON.
Trompet olmaz mı? Evet. SAKSAFON, trompet.
Sen SAKSAFON çalmak ister miydin?
Bateri.
Çalmak isterdim tabii. Niye çalmak istemeyeyim?
Baba sulandırmayın mevzuları.
Niye çalmak istemeyeyim?
Ya niye sulanacak?
Hayır.
Caz müzik SAKSAFON çalıyor.
Bırak SAKSAFON.
Hoca keman,
Aa,
Neyse.
hocam keman
siz de
Keman.
dedi, keman.
tamamen yoz bir hale getirdiniz
Bir
Keman hocam
programı.
kere
keman dedi. Hocam keman dedi.
Kemal çok isterdim.
keman inanılmaz.
Çok isterdim.
İnanılmaz.
İnsan sesi gibi ya keman.
Hocam bir gün Sofya'ya gittim maçı anlatmaya, Sofya'ya. Sabah saat 6.30'da kalktım.
Bulgaristan. Ama onlar da güzel.
6.30'da 6-7 yaşında 3 tane çocuk babasının yanında Sinan abi, sırtlarında kemanlar. Bir de o neydi o hani büyük keman?
Ve
Hocam ben ut çalmak isterdim.
Neydi onun adı ya?
Cello.
Ut, kanun, ney?
Evet.
Cello mu?
Cello.
Bizim müzik.
bilir misiniz Çek Cumhuriyeti'nde özellikle
Evet hocam.
Bence senden iyi sazcı olur.
sanat, yani sanat, müzik, alet anormal ileridir Çek Cumhuriyeti'nde.
Saz dındırı dındırı dındırı.
Hocam ben çok güzel saz çalarım biliyor musun?
Hocam onlar da
Ciddi mi
Şaka değil.
şey çok yüksek.
söylüyorsun? Bir gün çal da dinleyelim mi?
Vallahi bak. Saz çalarım, org çalarım, gitar çalarım, ut çalarım.
Ertem saz çalar mısın? Ut çalar mısın?
Saz, ut. Vallahi bak.
Bir girsen anılar şimdi peşimde.
Çalarım.
Coşkun Sabah şeyin arkadaşı.
Canlan.
Bizim Sinan Engin'in arkadaşı Coşkun Sabah.
Şimdi aslında Sinan Engin'le Rasim Ozan Kütahyalı'nın bir görüntüsünü bulduk. Sevgili seyirciler.
Oy, anılar vardı ya Coşkun Sabah.
Rasim Ozan Kütahyalı'yla Ahmet Çakar'ın bir görüntüsünü bulduk.
Şimdi gözümde canlandılar. Net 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 net.
Beraber sahne almışlar. Bizden habersiz şekilde sahne alıyorlar.
Anılar.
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 Bak çok güzel sesi var ha.
Ahmet Çakar ve Rasim Ozan Kütahyalı.
Vallahi aferin Rasim.
Ahmet Çakar ve Rasim Ozan Kütahyalı bizden habersiz sahne almışlar. Bir izleyelim bakalım.
Bu ne ya?
Ne hocam, hocam dans mı et?
Niye bize haber vermiyorlar ama bundan sonraki ilk turnelerinde biz de gideceğiz. Bir bakalım bakalım.
Hocam dans mı etti?
Bakalım.
Yemin ediyorum yüzüne bakma.
Uzun bir gece geçirdik. Sevgili yönetmenim. Ver müziği. Kapatış. Uzun bir gece geçirdik. Sevgili yönetmenim. Ver müziği.
Rasim niye bize haber vermedin?
Görmedim.
Ulan 50 yaşında herife bu yapılır mı?
Hiç ya.
Darbukatör.
Hocam ne diyorsun bunu yapan arkadaşlara?
Alttan müziği verin.
Soytarılık yanlış bir şey bu. İyi bir şeyler değil bunlar ya.
Niye hocam? Neresi soytarılık? Ne güzel yapmışsınız, çıkmışsınız, oynamışsınız. Bunun neresi soytarılık hocam?
Ne bu ya? Bunu YouTube'da mı yapmışlar?
Kaldır sinirlerimi kaldır. Bak bütün şeyim gitti biliyor musun?
Niye hocam?
Havan gitti hocam.
Havam gitti.
Kapat programı.
Ver hocanın şarkısını ver ya.
Yok ya fırsat bu fırsat diyorsun değil mi?
Kapat Ertem. <laughs> Ben zaten yamuldum.
Ertem hocanın şarkısını verin ya.
Hocanın şarkısını vereceğim ama.
Biraz kendine gelsin.
Sinan abi nasıl buldun performansları?
Ertem iğneyle ayakta duruyorum.
Abi hoca böyle dans mas bu. Hoca darbukatör abi. Hocaya darbukayı vereceksin çalacak abi.
Hoca sever.
Hocanın esas sanatı o elleri. Elleriyle tık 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 tık. Mesela ben iyi çalarım biliyor musun darbuka?
Oo,
<laughs>
Yok.
bir getirin mi darbuka?
Vallahi
Çalarım çalarım. Çok iyi çalarım.
Hocam kanun sever misin kanun? Keman mı sadece? Keman. Ben de kemanla kanun severim.
Ne ya?
Kanunlar keman.
Kanun.
Çok güzel değil mi?
Çal kanunum çal.
Ney?
Bilir misiniz onu?
Böyle kanun çok güzel.
Çal kanunum çal. Değil mi hocam söylesin.
Evet. Rasim her şarkıyı biliyorsun ya.
Hadi abi kaldır.
İyi bilirim hocam, ben müzik sever bir adamım.
Vallahi tebrik ediyorum seni. Vallahi yok sözlerini de biliyorsun ya. Hayret yani.
Ben bir kere duydum unutmam biliyorsun.
Hayır yaşın itibariyle öyle şarkılar biliyorsun ki beni hayrete düşürüyor.
Türk müzik tarihi benim beynimde.
Bu sosyal medyada değil mi bu? Sosyal medyada değil mi bunu ya?
Vallahi billahi bravo.
İçeride.
Tabii tabii tabii.
Sosyal medyada yapılan bir şey. Abi çok güzel bir şey bak. Bunlar güzel şeyler.
Tabii canım.
Yapılıyor ediliyor falan. Böyle daha bazen bakıyorsun bazı densizler var böyle. Yani böyle kendini yani bir şeyler falan. Ya bak bunlar yapın abi.
Hayda, kim onlar ya?
Bunlar güzel şeyler. Bunlar şey ama bakıyorsun. Burada bazı böyle tiyatroları bile böyle biz böyle bazı şeyleri söylüyoruz. Biz böyle mesela ver müziği diyoruz ya. Vay ya müziği denir mi diyor.
Bunu ama ya onu
Ya boş ver onları ya. Boş ver, takma.
Ha mesela hayır. Onu anlayamıyor, analiz edemiyorlar
akıllı insanlar
Gerizekalı onlar ya.
mesela. Hayır. Onu analiz edemiyorlar mesela. Var öyle.
onu analiz edemeyen kale
Tamam kaldır şunu Ertem ya.
İyi
almayacaksın ya.
Lan bütün gece dans mı edecek ya?
hocam, çok iyi olmuş. Şimdi alalım. O zaman sen biraz önce bir Sezen Aksu'yu anmıştın hocam.
Hocam senden intikam alıyor.
Gidiyorum.
Oo, Sezen
Kokunu hala özlüyorum.
Duygun Yarsuvat'a armağan etmeyi düşünüyorum bunu.
Aksu.
Sevgili seyirciler, hemen şunu
At iğnesi bu.
Selam kapattık artık.
belirteyim. Hemen şunu söyleyeyim.
At iğnesi bu.
Ne diyecektin?
Ahmet Çakar çok tepkili.
Yarın akşam yine saat 11'de mi
Ne diyecektin?
Yarın Ahmet Çakar,
11.30'da mıyız?
11.
benim bildiğim Ahmet Çakar Ertem
Yarın akşam.
Yarın 11.
Şener'den intikamını alır.
Yarın akşam saat 11'de.
Haydi Kara Kartal!
Haydi Akhisar, haydi Manisa.
Yarın akşam.
Haydi Kara Kartal!
Bu arada Celal Bayar Üniversitesi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektör Yardımcısı mesaj attı.
Haydi Kara Kartal!
Sinan Engin'e lütfen söyle Rasim'ciğim.
He.
Manisa'dan Beşiktaş'a puan yok. Haydi Manisa.
Kim diyor onu?
Haydi Manisa. Manisa Celal Bayar'ın rektör yardımcısı, profesör.
Anlamadım. Hocaya saygılarımı söylüyorum.
Hocam.
Hoca olduğu için.
<laughs>
Hoca olmasın hocam.
<laughs> Hoca olmasa bir sert bir sallama yapardım babaya. Hocamıza saygılar buradan.
Ben de bugün selam yollamıyorum
Bu gece
Manisa'dan puan yok.
kimseye.
selam yollamadığını söylüyor Abdülkerim hocam.
Yollamıyorum. Moralim bozuk.
Rasim Ozan'a teşekkür ederim. Ahmet Hoca'ya teşekkür ederim. Mikrofonu yine çıkarttı, eline aldı.
Selam yasak.
Bizim veda vaktimiz geldi.
Sana çok tepkiler Ertem.
Saatlerimiz 01.30'u gösteriyor sevgili seyirciler.
Yarın görüşürüz.
Söyleyecek bir şey yok. Aslında çok şey var bu akşam. Oranları vereceğiz bu akşam, hemen belirtelim. Sevgili seyirciler, onlar giderken ben size anlatayım. Rasim Ozan Kütahyalı bakalım ne diyecek? Sinan Engin'in şampiyonluk oranları ne olacak? Abdülkerim Durmaz'ın şampiyonluk oranları ne olacak? Sinan Engin son kez gördük bu akşam. Abdülkerim Durmaz ne diyecek? Ahmet Çakar ne diyecek şampiyonluk oranları konusunda? Hiç önemli değil, Ahmet Hoca basıp gidiyor. Sen de gidebilirsin hocam. Sen de gidebilirsin. Gidebilirsiniz. Sevgili seyirciler, bu akşam saat 23'te Beyaz Futbol programında yine Türkiye'nin efsane kadrosuyla Sinan Engin, Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar ve Abdülkerim Durmaz'la karşınızda olacağız. Hemen belirtelim, günün bütün gelişmelerini, bütün özetlerini beyazgazete.com'da bulabilirsiniz. Çok önemli görüntüler var sevgili Özcan kardeşim. Jurnalistten atıyor. Beyazgazete.com'da Türkiye'nin en önemli haber sitelerinden biri başına geliyor. Bu arada sevgili Mahmut Demir bana medyahaber.com'dan müdür arkadaşım diyor ki bu akşam Survivor'da çok önemli bir eleme oldu. Nadia elenmiş. İlginç ayrıntılar varmış medyahaber.com'da. Onun da altını çizerek belirtelim. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Hoşçakalınız.